Direktörü Robert Redfield ülkede yeni tip koronavirüs vakalarının ikinci dalgasının ilkinden daha kötü olabileceği uyarısını yaptı. Virüsün gelecek kış ülkemizdeki saldırısının şu an yaşadığımızdan bizatihi çok daha zorlu olma ihtimali var diyen Redfield, Amerika yetkililerine yönelik de uyarılarını dile getirdi. Hocam böyle bir şey olma ihtimali var mı?
Tabii her zaman ikinci dalga riski daha kötü ya da daha iyi yorumu için çok erken ama Singapur'da oldu.
Daha mı kötü olur?
Bakın, Singapur ve Güney Kore salgın yönetimi açısından dünyaya bundan 2 hafta öncesine kadar dünyaya örnek gösterilen ülkelerdi. Vakaları tarayış şekilleri, test sayılarının fazlalığı ve filyasyon dediğimiz takip yöntemleriyle.
Evet, evet, evet.
Ama ne oldu? Singapur 2 hafta içerisinde vakalarını serbest bıraktı. Halkı sokaklara çıkarmaya başladı kademeli olarak ve bunun sonucu olarak ikinci dalga diye epidemiyologların tanımı, benim tanımım değil, ikinci dalga diye tanımlayabileceğimiz bir salgın başlama emarelerini göstermeye başladı.
Evet hocam. Hı hı.
Şu anda ikinci dalgada Singapur'da 10.000 kişi enfekte. Ama ölüm oranları birinci salgına göre daha düşük seyrediyor. Yani Singapur'da şimdi insanları eve koydunuz.
Bunun sebebi nedir hocam? Evet.
İnsanlar evde oturuyorlar. Bunların hiçbiri bağışıklık kazanmadı.
Evet, doğru.
Evde oturduğunuz zaman bağışıklık kazanmıyorsunuz.
Evde oturanlar kazanmamış oluyor. Kaçmış oluyoruz değil mi?
Aynen. Ama bunları sokağa çıkarttığımız zaman, sokakta olan enfekte olan insanlarla karşılaştıkları zaman bunlar enfekte oluyorlar ve ikinci salgın böyle başlıyor. Şimdi aslında bunlar epidemiyolojik olarak önemli noktalar ama Singapur'u ikinci salgına örnek olarak gösterebiliriz. Yani ilk başlayan belki de dünyada ülke ikinci salgın. Amerika, Trump biraz tehlikeli gidiyor Amerika'da. Bir an önce ekonomi için açmaya çalışıyor.
Evet.
Özgen birazdan söyleyecek herhalde bize bunları, Amerika tecrübelerini.
Evet, evet. Aynen.
Ama bence ben de kısaca bir yorum yapmak istiyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Trump insanları sokağa çıkartmak istiyor. Hatta gizliden gizliye bu cumhuriyetçileri biraz provoke ediyor ki gösteri yapsınlar vesaire. Bir takım tanınmış doktorları televizyona çıkartıyor, kendi yandaş televizyonlarına ve orada sürekli propaganda yaptırıyor ki insanlar sokağa çıksın, ekonomi ölmesin diye. Çünkü Kasım'da seçim var. Amerika'da böyle kritik bir dönemden geçiyor.
Geçiyor değil mi?
Ama şu anda CDC'nin direktörünün söylediği gibi böyle kontrolsüz bir salınımla bu insanları sokağa bırakırlarsa bu insanlar çok uzun zamandır evde izoleydiler. Hiçbirinin bağışıklığı yok.
Yok.
Sokağa çıktıkları zaman enfekte olan insanlarla karşılaşacaklar ve belki de virüsün mutasyonu sonucunda çok daha tehlikeli bir dönemle karşılaşabiliriz.
Allah korusun. Evet, olabilir. Böyle bir ihtimal var yani hocam, değil mi?
Bakın, 1918'de dünyada İspanya gribi çıktı. 2 yıl sürdü. 1918-1920. Birinci salgın o kadar ölümcül değildi. Ama İspanyol gribinde ikinci salgından insanlar öldü.
Doğru hocam.
Yani virüsün geçirdiği mutasyona bağlı olarak ya iyi yönde olaylar gelişebilir ya da kötü yönde de gelişebilir.
Mutasyon. Hı hı.
O yüzden bence yöntemleri, evet.
İnşallah iyi yönde geçeceğini umut ediyoruz diyelim.